Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde Ümit City Bike bisikletimizin orta göbeğinde boşluk var. Onu e, ömürlük, neredeyse ömürlük sorununu gidereceğiz. Efendim buyurun. Sorunumuz şu, orta göbek. Bakın arkadaşlar, lakır lakır boşluk yapıyor. Yaptırıyorum gene bozuluyor. Yaptırıyorum gene bozuluyor. Abi ne yapacağız? Tamam dedim, senin işini halledeceğiz. Efsane bir yöntem var dostlar. Şimdi klasik çanaklar böyle tek tek dizmeli bilyalardan oluşur ama e, kaset tipi göbekler arkadaşlar motosikletlerde, arabalarda kullanılan bu rulmanlardan e, yapılmıştır ve neredeyse ömürlük kullanım sunar size. Şimdi bakın şöyle bir e, kaset tipi ne yaptık? Göbek aldık. Bu tarafta rulman, bu tarafta rulmanı var ve dolayısıyla da arasında da burcu var. Ee, bir takıyoruz, daha göbek problemiyle ilgili sıkıntı bir daha yaşamıyoruz. Eski tip göbeği de zaten birazdan göstereceğim. Bu göbeğe bir kere taktığınız zaman bu yine aynı şekilde arka teker, ön teker ve orta göbek içinde geçerli. Bunları e, orta göbekle ilgili çalışmam e, yine kanalımda var. Murat Anlı e, bisiklet e, arka teker göbeği e, diye yazar aratırsanız e, YouTube'a orada çıkacaktır. E, onunla ilgili de bir çalışma yaptım. Arka tekere, ön tekere ve göbeğe bu rulmanlı tip e, göbeklerden uyguladığınız zaman bir daha sorun yaşamayacak. Neredeyse ömürlük kullanacaksınız. Hadi gelin bir de size takmasını göstereyim. Ben bunu Kayseri e, Erciyes bisikletten yüz yirmi beş liraya aldım. E, tabii bu internete vesairesine, modeline göre farklılıklar da e, tipleri e, şehre göre fiyatlar mod, e, fiyatlar değişir. E, modeli değişik tipleri de var. Bisikletinizin marka modelini söylemeden e, bu tip malzemeler almayı e, almayın dostlar, yoksa uymayabilir. Hadi bu, buyurun. Şimdi e, göbeği değiştirme işlemi için öncelikle pedalları, dişliyi sökmemiz gerekir. Bunun için de on dört lokmaya ihtiyacımız var arkadaşlar. on dört lokmayla e, bendeki ha on üç almışım. Evet. on dört lokmayı taktım. Ne tarafa doğru çeviriyorum? Saat istikametinin doğru tersine çevirdiğimiz zaman e, içindeki vidası sökülecektir. Bu somunlu tip e, bizim takacağımız civatalı tip arkadaşlar. Aynı şekilde karşı tarafı da sökelim. Kapakları var. Kapaklarını hemen şöyle alıp ayağımızla Aha. Lan lokma nereye gitti? Evet, lokmayı kaybettiydik, bulduk. Şimdi ayağımıza tutup şöyle hemen söküyoruz. Arka göbeğini de bunu yine rulmanlı tip yaptım arkadaşlar. Ee, artık bir daha göbek bilyaları konusunda problem yaşamayacak. Zinciri de bakın şöyle e, boşa çıkarttırdım. Şimdi bu kolların çektirmeleri var. Çektirmelerle sökülmesi gerekir ama çektirmeniz yok ise bakın şöyle bir keski gibi, bir demir parçası gibi e, bir şeyi bulup onunla da bu yöntemle çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bakın çevirdim. Bu taraftan vurdum, çevirdim. Evet. Yani öbür tarafını e, sökmeye çalışırken diğer tarafı çıktı. Aynı şekilde de e, karşı tarafını vuracaktım. Enteresan bir durum oldu dostlar. Evet. Sıkı geçmiş. Dolayısıyla dip kısmına doğru vurduruyorum arkadaşlar. Şeye değil. Yani yukarıdan değil. Tam dip kısmına doğru. Şimdi hemen bu tarafından başlıyoruz sökmeye. Şurada bir kontra vidası var. Onu bir tornavidayla olur. Böyle bir keski bir şey olur. Vuruyorsunuz. Bunu da bakın elle dönüyor. Elle dönmediği zamanlarda da şöyle bir sekman pensesiyle ben e, çeviririm. Ya da bir tornavidayla e, saat istikametinin tersine doğru çevirdiğiniz zaman sökülecektir. Şimdi bu taraf kolay çıktı. Bir de öbür taraf kolay çıkarsa işimiz kolay. Dediğimiz yöntem, dizmeli bilya dediğimiz olay da bu şekilde dostlar. Ee, az önceki gö- gösterdiğim yöntem de zaten belliydi. Şimdi de karşı sökelim. Maalesef arkadaşlar sökemiyoruz. O kadar vurdum, o kadar çekişledim.
Kilolu.
Bu, burası ters diş arkadaşlar.
O şu şeydeki Recep İvedik'teki Şirin Baba var ya.
Ee, yani bu sıkar gibi sökülecek.
Mario gibi adam.
Saat istikametine doğru e, sökülecek.
He. Vallahi bak çok iyi. Bir de bir hızlı konuşuyor. Dişiyle arası yok. Dişi çok perfect böyle çok az.
İşte bu göbek olayının en büyük problemi bu dostlar.
Bir de bir hızlı ders falan böyle böyle şöyle konuşuyor.
Şimdi arkadaşlar iş B planına gitti. A da değil. Ee, bunu buraya kaynatacağım. Anahtarla tutup söküp çevireceğim. Çünkü tutma yeri maalesef çok az dostlar. Hadi kaynakla bu işi çözelim.
Dostlar, e, söktük, çok şükür kurtulduk. E, marka ile ilgili e, şeyini göstereyim size. E, Kenli marka K L sıfır sekiz A modeli altmış kaç diye geçiyor?
Bir bakalım.
altmış sekiz milimlik e, bir ürünmüş.
Doktor anahtar kimde?
Ben de benim odada.
Dolayısıyla bunun bu tarafı ters diş, diğer tarafı düz diş.
İkisi de mi? Ee, şey, Ertuğrul Bey'in odasındaymış ikisi de.
Panoda.
Hafiften dişine
Panoda.
Sen aradın bak.
yağ sürerek taktım ki e,
Yani Viper.
Vallahi biz Ertuğrul'un oradayız kardeş.
problem e, sökerken bir daha problem
Otobüsü var, tarayıcısı var. Üstte fotokopi
Olmazsa şey yap, arayın.
yaşamayalım diye.
çekebiliyorsun.
Emin arayın bilmiyorsa bilmiyorum.
Sıkarken biz bunu sol tarafa doğru
Daire bilmiyorum.
Kan, e, mürekkep çekebiliyorsun.
e, sıkacağız.
Yani.
Saat istikametinin
Alıyor, sıkıyor, yazdırıyor.
Onun bugün üç saat dersi var.
Bir bakalım ne kadar yazdırıyormuş ama.
tersine doğru dostlar.
Kızlar mı alacaklar orada?
Evet. Bir alayım şeyi.
Şeye bakmam lazım.
Lokmayı nereye koydum?
Elinde ya abi.
Heh. Arkadaşlar sökme anahtarı da olmadan, söküp takma anahtarı da olmadan bunu e, takamazsınız.
Dakikada on sayfa yazıyor.
Bu yeni model e, şey
Bu daha fazla. Bu otuz kırk sayfa.
malzeme. Dolayısıyla illa bu anahtardan bir tane edinmeniz lazım dostlar.
Dakikada yani altı saniyede bir sayfa yazıyor. Bu renklisi.
Abi böyle koy.
Şimdi arkadaşlar e, şeyi de taktım. Zincir e, muhafazasını da taktıktan sonra e, sacını unutmuştum. Tekrardan söküp sacını ayarladık. Şimdi tam tork uygulayarak malzememizi iyice sıkabiliriz. Eğer bu açısını e, çamurlu yerine takıp e, sıkmazsanız takarken problem yaşarsınız. Açısını tutturamazsınız. Evet, tamamdır. Bir de karşı yapalım.
Efendim abim.
Kısımlar, burası ters diş değil.
Anladım abi.
Sağa sıkılır, sola sökülür. Yani saat istikametine doğru sıkılır, e, tersine doğru sökülür.
Anladım. Ya doktora diyeceğimiz kelime şu hocam biz bunu alamıyoruz.
Karşısı tam ters. E, dolayısıyla bu pedal tarafından bahsediyorum. Dişli tarafı ters diş. Şimdi bunun e, eğri diş tutturmayacağız. İnce bir malzeme, şey, ince diş bir malzeme. Eğri diş tutturursak burayı yalama deriz ve dolayısıyla da e, burası yalama olduğu zaman da ciddi problem, bisikletin şase gövdeyi değiştirmeniz icap edebilir. Ya tornalık mevzuya e, kadar iş gidebilir. Tabi tornada da yaptıracak usta bulabilirseniz. Şimdi aynı şekilde burayı da güzelce sıkacağız.
Anladım abi. Tamam abi. Tamam.
Evet. Şimdi
Devlet. Evet.
Şöyle
Sıvı inmesi değil mi abi? Sıvı inmesi, evet evet tamam abi tamam.
iyice,
Tamam abi, ben sana dönüş yaparım inşallah, çok sağ ol. Görüşürüz abi, sağ ol.
evet, çok aşırı sıktık, dönmedi. Ya da şöyle bir takozlayayım bakayım bir.
Doktorun yolu.
Şimdi şöyle takozu vurunca bakın rahat dönmeye başladı. Bir daha yerine oturdu çünkü bilyası biraz dıştaydı. Evet. Bir daha sıkacağım. Harika oldu dostlar. Yani o kadar güzel oldu ki yaptığım iş işime sindi dostlar. Son bir daha tork ve artık pedallarını takabiliriz. Şimdi e, bunlara ne demiştik? Bunlar cıvatalı demiştik. Cıvataları ne yaptım? Evet. Somunlu tip, cıvatalı tip, hiçbir farkı yok. İkisi de olur. Köşelerini köşelerini denk getirip yerine oturtuyoruz. Bunda ters diş muhabbeti yok. Saat istikametine doğru sıkar. Tam tersine sökeriz. Yine on dört tutar. Burası çukurun içinde olduğu için lokma gerektirir. Dolayısıyla ayağınızı karşıya doğru dayayıp güzelce sıkabilirsiniz. Lakin bunu gevşek bırakırsanız e, şu pedal kolu boşluk yapar ve değiştirmek zorunda kalırsınız. Bunu iyice sıkmanız gerekir dostlar. Çok aşırı sıkarsanız da içinin milini kırdıra, vidasını kırdırabilirsiniz. Çünkü ben bir kere kır kırdırmıştım. Aynı şekilde burası takarken biri aşağıda, biri pedalın kolu tam yukarıda olacak şekilde takmanız gerekir. Şimdiden zincirini de takmanızda herhangi bir e, sıkıntı yok. Sonra takabilirsiniz. Keyfiniz nasıl isterse. Hemen. Bu yöntem öyle bir güzel yöntem ki kaset tipi, rulmanlı tip göbekler. Yani artık göbeği bir, bu, bu tipi takıyorsunuz. Ondan sonra bir daha bu göbekle ilgili probleminiz kalmıyor. Müthiş bir, kim yaptıysa, kim bulduysa iş çıkarmış dostlar.
Haydi bir daha. Son. Evet. Oo, boşluk var mı? Boşluk olur mu ya? O kadar güzel oldu ki. Müthiş müthiş. Bir de kapağını takalım. İşlemimiz tamam dostlar. Evet dostlar, mükemmel oldu. Artık göbekle ilgili bir daha sorun yaşamayacak. Ee, mükemmel bir şekilde yaptık. Arka tekeri de yaptık. Arka göbeği de yaptık. Artık e, çok güzel oldu. Çok mükemmel. Mükemmel. Ee, deli olan Deli Mehmet bunu artık gönül rahatlığıyla kullanabilir. Peki dostlar, bir sonraki çalışma için e, kanalımıza beğenip abone olmayı, e, Murat Anlı otuz üç Instagram adresimize takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın dostlar.